Kaptanın seyir defteri, yıldız tarihi 2520.2. Profesör Krater'i ziyaret için geldiğimiz gezegende bir tayfan öldürüldü. Bize profesör tarafından katil diye teslim edilen yaratığın kimliği üzerinde henüz bir karara varamadık.
Nancy! Bak tuz var burada! Nancy! Tuz var bende! Nancy! Nancy!
Ulaşım bölümü.
Atılgan, burası ulaşım bölümü.
Ben Ergren. Görevim bitti. Beni yukarı alın. Tamam? Onu benden kaçıramayacaksın profesör.